Evet, bir dakika içinde <laughs> bir dersimize başlamış olduk. Soru şuydu. Peki hocam biz bir şiirin e, hangi kalıpla yazıldığını, yani şimdi burada görüyoruz. Çok basit olduğu, yani bu örnekler çok basit örnekler. Yani işte direkt burada açık, kapalı, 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 açık, kapalı, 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 açık, kapalı, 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 açık, hocam. Yani mefailün, dört mefailün olduğu bu hiçbir sorun yok, sıkıntı yok ama e, belki yani yeni görmemiş, bu konuyu yeni görmemiş bazılarınız, bu konuyu hafiften ilgilenmiş kişiler, ya hocam bu kadar da kolay olmuyor diyecektir, <laughs> itiraz edecektir. Haklılar. Peki ben bu kalıpları nereden bileceğim hocam diyeceksiniz. Arkadaşlar maalesef, maalesef e, bu mesele biraz e, bu aruz kalıplarını e, ezberlemeye dayanıyor. Ezberci zihniyete karşıyız diye düşünebilirsiniz ama o iş öyle değil arkadaşlar. Yani aruz söz konusu olduğunda mesela şu kalıbı e, yani e, biliyor olmanız lazım daha önceden ki bir e, şiiri, yani mısrayı, e, her iki mısrayı da böyle açıklık, kapalılık, uzunluk, kısalık açısından değerlendirdiğinizde e, aklınıza bu veznin gelmesi lazım arkadaşlar. Yani yüz eğitim olsaydı sınava bu şekilde girecektiniz. Yanınızda buna dair bir materyal olmayacaktı ve ezberinizde olması gerekirdi. Ee, dolayısıyla ezberlemeniz gereken arkadaşlar bazı vezinler var. Ee, şimdi burada yirmi tane çıkarılmış. Ben e, daha önceden bir belirgin şöyle göstermeye çalışayım size. Yani işin bu noktaya geleceğini ben de çok tahmin etmiyordum. Ee, doğru dokümanı açıyorum. Heh, yaşa. Önceki hafta, önceki senelerde arkadaşlar şöyle bir çalışma yaptım ben. Daha güzeli olabilir. Bir bakalım. Şuna bir bakalım. Şimdi Türk Edebiyatı'nda en çok kullanılan yirmi kalıp. Şimdi az önce gördüğünüz P D F'de de bu var. Heh, bu daha iyi. Bunu sizle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, buradaki şunu bir kapatayım.
Şunu da kapatalım. Buradakini esas aldım. Türk Edebiyatı'nın en çok kullanılan aruz kalıpları. Ee, şöyle. Ben de yirmi tane aldım. Daha sonra arkadaşlar çeşitli kaynakları taradım. Şurada üç tane kaynak veriyorsunuz. Hepsi alanında önemli isimler arkadaşlar. Ee, kaynaklar kendilerine göre mesela Talat Onay on tane kalıp söylemiş. Yani Türk şiirinin en çok kullanılan on tane kalıp göstermiş. Mesela e, Eski Türk Edebiyatı El kitabında Mustafa İhsan editörlüğündeki kitapta Türk şiirinin en çok kullanılan on bir tane kalıp sıralanmış. Tamam. Şimdi burada e, şunu anlatmaya çalıştım. Eğer koyu harfse bunu e, bu kitap söylemiş olur. Yani koyu harf olanlar bu. Büyük harfse bu harf, e, Talat hocamız böyle söylemiş demektir. Yani hem büyük hem koyuysa her iki kaynakta da bu e, her iki kaynakta da Türk şiirinden çok kullanılan kalıplardan sayılmış demektir. Mesela şu ikisi. İtalikse eğer Türk şiirinde en çok kullanılan kalıplara dahil edilmiştir. Mesela e, anlıyoruz ki biz Mustafa Esen'in kitabında mesela bu, bunlar var. Çünkü italik. Mesela şu e, ne büyük ne koyu ne de italik. Demek ki bu sadece e, dersi işlediğimiz e, bu burada geçmiş demektir. Bu eğer fark ettiğiniz üzere eğer hem italik hem büyük e, hem de koyuysa bu üç kaynakta da dört belki e, bizim kullandığımız P D F'de de dahil olmak üzere birçok kaynağın üzerinde uzlaştığı bakalım kaç tane kalıp var. Bu sizin işinizi birazcık belki kolaylaştırabilir. Bu az önce bir önceki derste de söylediğim gibi yani bu bir ritim. Açık, kapalı, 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 açık, kapalı, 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 açık, kapalı, kapalı, kapalı diye gidiyor mesela. Tamam mı? Bu hani bir şifre olduğunu size söylemiştim. Kaç tane varmış böyle kalıp? Bir, bu. Dikkat. İki, e, bu da herhalde değil mi? Evet, bu var. Bu ve bu. Yani kaç tane oldu? Altı tane mi oldu? Bakalım.
Evet, bir, iki, üç. Bu dokuzdan biraz şüpheliyim. Bu dahil miydi? Bir daha bakmak lazım. Bu ve bu. En çok kullanılan arkadaşlar. Diğerleri de mesela şu iki kaynağa göre. Çünkü hem büyük hem italik mesela. Tamam. Böyle bir çalışma yaptım. Bunu da dediğim gibi size paylaşacağım zaten. Bunu bir yere asabilirsiniz. Çıktısını alabilirsiniz. Ee, burada bizim canımızı en çok yakacak iki kalıp budur arkadaşlar. Bu ve bu. Neden? E, çünkü e, mesela dört mefailün diye ben mesela kısaltıyorum. Bu yani ezberlemesi çok zor bir kalıp değil. Failatun, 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 failün zaten liseden beri aklınızda olan ya da aruz vezniyle ilgili bir espri yapılmak istendiğinde ilk gelen, akla gelen kalıplardan biri zaten bu. Yani bunu söylemeye gerek yok. Bundan <laughs> emin değilim. Bu da belki biraz daha ezber hadi zordur diyelim. Ama yine bunda bile şu üçünde en azından en azından tekrar eden tefileler var. Bunların her bir parçaya tefile denir bu arada. Tamam mı? Ya da cüz denir. Burada cüz denmiş. Ama burada öyle değil. Mef'ulü, mefa, yani ortası tekrar ediyor ama şuna çok benzediği için can sıkar. Mef'ulü, mefailü, mefailü, feulü. Ee, hazır elimizdeymişken istiyorsanız bu az önce yaptığımız o taktiği yapalım bir. Kapalı, kapalı, açık. Değil mi? Yani bunu ünsüz kabul edecektik. Açık, kapalı, kapalı, açık, açık, kapalı, kapalı, açık, kapalı, pardon, açık, kapalı, kapalı. Bunu mesela benzer gibi görünüyor ama mesela burası bak açık, kapalı, kapalı. Burası kapalı, açık, kapalı. Kapalı, kapalı, açık, kapalı, açık, kapalı, açık, açık, kapalı, kapalı, açık. Şuna dikkat edin bakın, mefailü ayrı bir şey, mefailü apayrı bir şey arkadaşlar. Tamam, yani buna dikkat edin. Ee, burada şüpheye düştüğüm bir diğer husus da bir saniye. Evet. Bir hata olmasın. Ha, yok tamam, bir hata yok. Düzeltmişim demek burada. Ha, failatü. Pardon.
Aha, tamam, şunu dikkat edin. Şurada. Bir saniye. Yani o metni oluştururken bir hata yapmış olabilir miyim acaba? Tekrar bir kontrol ediyorum. Çünkü bir yerde e, şu mu acaba? Bakalım on dörde. Abi direkt bunu baz almamışım. on dört. Mef'ulü, mefailü, feulü. Direkt onu baz almamışım. Başka bir yerden aldım herhalde. Şunu söylemek istiyorum aslında. Bu kadar uzattım meseleyi. Konu şu arkadaşlar. Ee, heh, galiba şunu aklımda kalan bir, değişik bir mesele vardı. Bu, bu herhalde. Evet evet budur budur. Şimdi şuna dikkat edin bakın mesela. Şimdi mefailü e, mefailün değil. Yani N diye bitmiyor. Yani açık, kapalı, kapalı, açık. Sonunda bir N harfi yok. Ama burada mesela dikkat edin bakın şuna. Bu sizin bildiğiniz failatünün sonundaki N'sinin gitmesi değil. Arkadaşlar. Ha yok, o, yok. Ha, o da öyleymiş. Evet, evet. Onu bulacağım ya. <laughs> Yani dur bakalım. Şuradan kontrol edelim. Bir tane böyle ilginç bir durum vardı da. Herhalde şu ya. Şuradan anlatayım bari. Heh. Vay arkadaş neymiş ya. <laughs> Ha, bunu baz almadım. Başka ünitenin diğer kısımlarında var. O yirmiyi ondan baz almıştım. Heh, buradan anlatayım. Tamam. Bir yere var, varacak. Şey yapmayın. Endişe etmeyin. Bir, bir şeyle ilgili yani. Şimdi mesela mefailün. Mefailün. Mefailün deyince aklınıza ne gelecek bir süre sonra? Açık, kapalı, kapalı, kapalı. Açık, kapalı, kapalı, kapalı. Açık, kapalı, kapalı, kapalı. Yani bu. Mefailün. Ama şimdi şuna bakın. Mefailün yazıyor. Yani ben de seslendirilişini aynı yapmakla hata ediyorum aslında. Mefailün aslında şöyledir. Mefailün normalde. Yani uzun okumak gerekir. Ama biz yani uzun ünlü bizde olmadığı için dilde de bu çok olmuyor bizde. Çünkü uzun ünlü seslendirmeye alışık değiliz. Bakın burada ne var? Mefailünü açık, kapalı, kapalı, kapalı diyebilirken ama mesela burada bakın açık, kapalı, açık, kapalı. Dikkat edin bakın şu i açık, şapkalı değil. Ama burada şapkalı. Bu çok şey değiştirir tabii. Yani kalıbı tamamen değiştirir bu. Yani şuraya getiriyorum lafı. Size arkadaşlar sorulan sorularda, karşınıza çıkan metinlerde bu konuyla ilgili en ufak bir hata e, yapılmaması beklenir. Yani e, yapılma, <laughs> yani e, Mesela şöyle diyelim, ben size sordum. Aşağıdakilerin hangisi failatun, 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 failün kalıbıyla yazılmıştır demiş olayım. Yani bunu ifade ederken bunu yazmışsam eğer mesela şunu do- tamamen dosdoğru yazmam gerekir. Yani bunu şapkalı yazarsam siz dersiniz ki ya hocam ama öyle dediniz ama e, bu işte bu şekilde olmaz da yani. İşte örnek veriyorum. E, hocam bu e, siz şapkalı yapmışsınız. Failatün diye gidiyor. E, biz de öyle zannettik diyebilirsiniz, itiraz edebilirsiniz yani. Yani burada kalıbın dolayısıyla dolayısıyla bunun bendeki bir karşılığı olduğu gibi sizdeki de bir karşılığı var. Ben de sizden failatün yazdığınızda şapkasız bir şekilde buraya failatün yazmanızı istemeyeceğim tabii ki arkadaşlar. Yani e, bir kalıbı yazarken cevap nedir, şudur dediğiniz vakit sizin de e, böyle fa kapalı, i açık, la kapalı, tüm açık diye yazmanızı ben de sizden bekleyeceğim arkadaşlar tabii ki. Velhasıl kelam e, <clears throat> hepsi her şey şöyle. Velhasıl kelam arkadaşlar e, burada bir hata olup olmadığını kontrol de edebilirsiniz. Bunu neye göre hazırladığımı da artık bir sonraki derse mi kalacak bilmiyorum. E, kontrol edebilirsiniz mesela. Tamam mı arkadaşlar? O P D F'den bakın. Başka bir kaynaktan bakın. Ama e, küçük bir hata var gibi hatırlıyorum. Çok emin değilim. Yani kusura bakmayın şu an. E, sonradan düzeltmiş de olabilir ama siz e, o P D F'den bir kontrol edin. Bunu neyse bu ders içinde söyleyelim madem. Sanki devlet sırrı gibi de davranmayayım. Bu tasnifi ben e, şuna göre yaptım. E, şimdi burada e, alfabetik olarak sıralamış. Hemen sonrasında kalıpları arkadaşlar e, mesela şöyle tasnif etmiş. Ben ona göre yaptım. Bütün cüzleri tekrarlanan kalıplar. Ben de aynen öyle yaptım. Sonuncusu dışındaki cüzlerin tekrarlandığı kalıplar. Mefailin, mefailin, feilin. Şöyle yapmış. Yani bu, bu e, ekip burada var. Bir şekilde var. Yani kontrol edelim. Mefailün, mefailün, feulün var. dokuz. Niye bu sırayla gitmemişim onu da bilmiyorum. Failatın, failatın, failün var. Evet. Gibi gibi. Neyse uzatmayayım. Yani siz de bu kontrolü yapabilirsiniz. Yani bir, şeylere iyi dikkat edin ama. Yani noktalar, şapkalar doğru mu?
Eğer o konuda bir hata varsa tartışmalar kısmına zahmet olacak ama bir şeyler yazın yani hata var mı yok mu diye. Bu çalışmayı ben e, bu kalıplarla haşır neşir olun diye de söylüyorum. Çünkü aruz biraz arkadaşlar bilgiyle ilgili değil aslında, pratikle de ilgili. Yani bunlarla vakit geçirmenizle ilgili. Vakit geçirdiğiniz şeyin akılda kalması ihtimali daha yüksektir. O yüzden de söylüyorum ben size. Yani böyle oturup şiirlerle hiç ilgilenmeden, bu taktiğileri hiç yapmadan, e, yani ben bunları ezberledim. Sınavda da çıkarsa ben bu ezberlerimi yaparım e, dememeniz gerekir arkadaşlar. Ee, heh, şunu, heh, şimdi hatırladım, evet. Bir de şu var. Bazılarınızın içinden şu geçiyordur. Ya da son sınıf falan varsa onlar da düşünüyordur. Hocam yani test sorularında zaten kalıplar aşağıda yazıyor. Biz bunları ezberlemesek olur mu? Şimdi ben yani bir dershanecilik yapmıyorum. Burada dershane mantığında anlatmıyorum. Ben size olayın nasıl olduğunu anlatıyorum. Yani işin hinlikleriyle ilgili değilim. E, vardır belki ama e, yani şu an bilmiyorum. Var mesela hani heceleri sayarlar. Öyle taktikler var. Ama işin önce özünü iyice bir kavradıktan sonra bunları öğrenirseniz sizin için daha sıhhatli olur. Neden diyorum? E çünkü o hinlikleri soruya hazırlayanlar da bildikleri için sizi bu anlamda tuzağa da düşürebilirler. Yani işin özünü iyice bildikten sonra belki daha hızlı yapacaksınız. Yani hece saymaktan daha hızlı bir şekilde hemen pat diye bulacaksınız. Ya da şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Mesela dört beş seçenek var. beş seçenekte de aynı hece sayısında kalıp kullanabilirler. O zaman kalırsınız yani. Önce olayın bir özünü anlamaya çalışmakta fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden o toplara ben girmiyorum. Yani işin nasıl yapıldığını anlamaya çalışıyoruz. Ee, şöyle bir şey yapalım. Şimdi bir de e, bize şu mesele sorulabilir. Ya bak, rubai vezinleri de burada ilave edilmiş. Bunlara da bakmak lazım arkadaşlar. Yani e, hiçbir şekilde bizim ilgi alanımız içinde e, değil gibi düşünmeyin. Yani rubai vezinleri de bir yerde bir şekilde karşınıza çıkabilir arkadaşlar. E, şimdi diyeceksiniz ki hocam e, imale var, onu duyduk, hatırlıyoruz öyle bir kelime olduğunu. Zihaf var hocam. Peki bunları biz neye göre yapacağız? Nasıl yapacağız? <laughs> Diyecek olursanız, çünkü öyle o tipte bir soru da gelebilir. Hangi sözcükte mesela imale vardır ya da hangi mısrada imale vardır diye e, bir soruyla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi en genel açıklamayı bir kere yapalım. Bunlar arkadaşlar az önceki derste ya da bu derste <laughs> bilmiyorum. Az önceki derste herhalde. Bunlar nasıl e, biz mesela bir önceki derste burada met uygulamayız dedik. Çünkü kalıbı biliyoruz. Kalıbın ne olduğunu gördük. Burada e, ulama yapılmayacağını gör, biliyoruz. Mesela duruma göre yapıyoruz. İmale ve zihaf da duruma göre yapılır. O durumların ne, neler olduğunu anlatacağım arkadaşlar. O durumların neler olduğunu anlatacağım bir sonraki derste. Yani imale yapılmasının bazı şartları var. Zihaf yapılmasının bazı şartları var. Ama en genel ifadeyle şunu söyleyeyim. Zihaf çok daha zor bir kusurdur. Zihaf nedir? Zihaf şudur arkadaşlar. Uzun bir heceyi, yani gözünüzün gördüğü, göz, göz göre göre mesela ünsüzle bittiği halde ünlüne bitmiş gibi kabul etmektir. Yani kısa okunmak, noktayla ifade edeceksiniz. Böyle bir tuhaf bir durum var. Zihaf bu. Bu çok zor arkadaşlar. Çok nadir yerlerdedir. Yani ünsüzle biten bir heceyi ünlü oku, yani ünlüyle bitiyormuş gibi açık kabul etmek. Tabii bu vezin size bunu zorluyordur ve e, bir önceki bir sonraki derste anlatacağım. O zaman siz çok zor bir ihtimal olarak zihaf dersiniz. Zihaf bu. Yani ünsüzle biteni ünlü kabul etmek. İmale ki çok sık yapılır zihafa göre. Zihafa göre kıyasi olarak çok sık yapılır diyebiliriz yani. Ee, daha farklı, daha sık yapılabilir bir şey imale. O nedir? Ee, ünlüyle biteni ünsüz kabul etme. Bunun şiirde okuyuş olarak bir karşılığı var arkadaşlar. Mesela şimdi diyelim burada zihaf yaptığımızı varsayalım. Yani ben, se, min diye yani uzatarak okumayı bize e, okumamız gerektiğini söyler arkadaşlar. Şey, e, imale. Zihafın ki daha farklı. Bir sonraki derste bunları e, konuşacağız. E, iyi bir şair, mesela Yahya Kemal örneğini verelim, Mehmet Akif örneğini de verelim. E, şiirinde bu imalelere ve zihaflara çokça başvurmayan şairdir arkadaşlar. Bunlar çünkü kusur olarak değerlendirilir. Ama imale de bazen ya da mette de bu bazen olabiliyor. Şairler e, O kadar zekice kullanıyorlar ki inşallah yani bir örnek e, karşınıza çıkar. Yani ben denk gelir ya da siz de bulabilirsiniz. Öyle zekice kullanır ki bunu e, kusur olmanın dışına çıkar yani. Örnek mesela yok kelimesi. Yok kelimesi. Şimdi yok da e, met yapılamaz. Türkçe bir kelime ama öyle bir kullanır ki onu metli hale getirir. Kalıp onu bize dayatır yani. Çok net bir şekilde dayatır. E, siz dersiniz ki e, şiiri nasıl okumanız gerektiğine dair o sana o bilgiyi vermiş olur. Yok diye uzat, uzatırsın, uzattırır sana yani kalıp onu dayattığı için. Buna ne, yani kusur demek ne kadar doğru bilmiyorum. Bir feryat gibi yapar yani. İmalede de bu tür e, şeyler olabilir ama zihaf ağır bir kusurdur. Çok ağır bir kusurdur. Biz e, bir sonraki dersimizde arkadaşlar e, şuna bakacağız. Yani hangi durumda imale yapılabilir, hangi durumda zihaf yapılabilir? E, onlara e, değineceğiz arkadaşlar bir sonraki dersimizde. O videoyu hemen çeker miyim onu da bilmiyorum. Aslında e, çekeyim gitsin diyorum. Devam edelim. Bir, birkaç dakika sürsün ama hemen biter. Gerçi siz videoyu sonradan göreceksiniz. Sizi ne ilgilendiriyorsa, bunu niye söylüyorsa neyse. Görüşmek üzere.